Arkadaşlar, acaba burada kim var mı? Acaba arkadaşlarım ne zaman gelecek? Merhaba. Merhaba. Benim ismim Elif. Benim ismim de Nur. Tanıştığımıza memnun oldum. Benim dur ben sana arkadaşımı getireyim. Bak burada benim arkadaşım var. Benim de arkadaşım vardı ama o şimdi evde. Size birazcık mısır patlamış getireyim mi? Olur, hemen biz şurada oturalım. Dur onu da getireyim. Bunu da getirdim. Ben de şöyle size filmi açayım. Siz izleyin, ben de komşularıma bakayım, tamam mı? Tamam.